Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Emir. Bugün arkadaşlar brawl stars TikTok videolarını izleyeceğiz. Video fazla olmasın diye ben üç dakikasını
Kalk lan amına koyayım sikerim.
Çağır. Arkadaşlar yalan oldu o kadar belli ki ya.
Kerem ile Aslı, Leyla ile Mecnun, Ferhat ile Şirin.
Ne bileyim.
Sen ile kimse yok değil mi?
Ne?
Kıyamam. Yalnızlığınızı yüzünüze vurmak için bu videoyu yaptım. Hoşçakalın.
Bu senin oyunun.
Ne yaptın be? Rainbow. Rainbow'u bilenler de yani aşağı yorumlara yazsın.
Tadına. Ama bu normal kar.
Allah Allah. Bizim burada bugün portakallı yağdı kar. Allah Allah. Yarın da çikolatalı yağ.
Sen nasıl bir şeysin?
Kara gördüm kaydım, kaymaz olaydım.
Gel gördüm. Görecek misin? Tamam.
İçime yakıyor kara gözlerim. Yanarım yanarım.
I like
Big girls, itty bitty girls, Mississippi girls, in the city girls.
Ninja.
I like the pretty girls.
Hold on, hold on, hold on. Can we switch the language?
Big boys, itty bitty boys, Mississippi boys, in the city boys.
Ne dedim ben şimdi orada?
I like the pretty boys.
Alamazsın. Alamazsın.
I like
Big girls, itty bitty girls, Mississippi girls, in the city girls.
Allah'ım. Ne yok oğlum bende.
I like the pretty girls.
Hesabı ben size göstereyim. Telefondan oynuyorum bir de ben.
Hold on, hold on, hold on. Can we switch the language?
Big boys, itty bitty boys, Mississippi boys, in the city boys. I like the pretty boys.
Oy! Ne yazıyor burada? yedi sıfır K mı ne yazıyor anlamıyorum. Dur yanlış hesaba geçtim. Yani.
Arkadaşlar hesabım kupası çok az. Görüyor musunuz bilmiyorum. on beş bin kupa hesap. Çok az ya. Ben bu kadar az olacağını düşünmemiştim mesela. Hayal kırıklığına uğra- uğradım ben. Kalan şaka en iyi kupam bu benim. dokuz binden sonrasını ben kasmadım ha. Arkadaşım da hesabı ortak paylaştık. altı bin o kastı. <laughs> Kapatalım şunu. Almadım. O bu güzel olmuş ama. Güzel olmuş.
Şu anda cennetteyim, elimde avokado. Şu anda cehennemdeyim, şimdi daha rahatım çünkü.
üç dakika olmuş da. Çok iyi.
Bir yanımda Şeva, bir yanımda Lucy.
С ядом, пистолет. Оказывается, есть вещи пострашнее. Кирилл.
Durun bir. Videoyu iki dakika bir durduracağım arkadaşlar. Hemen geleceğim.
Bir yanımda Lucy.
С ядом, пистолет.
Burada kalmıştık diye hatırlıyorum.
Оказывается, есть вещи пострашнее. Кирилл.
İnşallah videoda iki dakika bir şey düzelttim. Berat. Hemen Berat çok iyi oyuncu değil bence. Burası da ünlü oynayan kişiler izleyebilirsiniz. Ama
Evladım burada ne görüyorsun?
Anam hocam lütfen onu benden uzak tutacağım. Kaldıracağım onu. Kaldıracağım onu.
Oy çok iyi çok iyi çok iyi. Daha kullanacaklar onu. Açtık kendisi amber.
I'm sorry too.
Ha.
I missed you guys. I was so lonely.
Kurtar bana kendi. Belki amacı belki çok iyi.
Alan suya mı on beş T L? Normal su.
Pardon, ne bekliyordun? Bok tadı mı olmasını bekliyordun?
Evet.
Oo.
Harmanı, baba nerede çarşafım?
Havasına, suyuna, taşına, toprağına.
Acaba video bu kadar mı olsa ya?
Söylenir türkümüz çağlar.
Video bu kadar mı oldu arkadaşlar?
Mommy. I just want
Buralardan geçiyorduk, seni gördüm vay vay.
Allah! Gel lan buraya. Sen benim gömleğimi yaptın lan. Lan, lan, lan sen benim gömleğimi yaptın lan, kapa.
Evet. Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu. Bu yoktu. Anasını satayım, içimden geldi.
Küstürdü lan buna. Kim küstürdü seni? Allahsızlar, şerefsizler.
Oh, oh.
Dá sequência de peixe na série que aguente sentada.
Olamam seninle rahat. Ömrüm geçer, resmen olduk psikopat. Dön şu haline bir bak, keyfin krallarda yok, halin bir itten beter.
Zehirli.
Şeklim her zaman iyidir çünkü çok savaş verdim dostum bunun.
Hapçu. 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 Hapçu.
Böyle. Hayır hayır hayır. Oy, çok iyi oldu ama karakter yerli olunca. Bağırmaya çalıştım ama başım suyun altındaydı. Bana zayıf dediler. Sanki sadece bir
I'm a motherfucker gentleman.
Oğlum sen zayıfsın.
Şöyle gör vuruyor.
Buranın havasını bozuyorsun.
Heh. Uy, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gene yapıyor. Evet arkadaşlar, videomuz dokuz dakika oldu. Kendisi kapanacak şimdi video. Görüşürüz arkadaşlar. Böyle videoların devamı için like atın, abone olun. Bye bye. Kapan.